Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görme Engelli'nin Apple Dünyası YouTube kanalımıza ve yepyeni bir anlatımımıza hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Tüm sesimin ulaştığı değerli takipçilerimize kocaman kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Değerli takipçilerimiz, sizler için Ramazan özel uygulama anlatımlarımız hız kesmeden devam ediyor. Bugün ise sizlerle birlikte Güncel Cuma Hutbeleri isimli bir uygulama inceleyeceğiz. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz üzere Cuma günü dini konularda halka vaazlar, hutbeler verilir. Bu hutbeleri camiye gidemiyorsanız camiye gitmeden de artık okuyup dinlemek mümkün hale geldi. Size tanıtacağım uygulama ile hutbeleri rahatlıkla okuyup dinleyebilirsiniz dedikten sonra anlatıma geçiyoruz.
Cuma hutbeleri.
Uygulama bu değerli takipçilerimiz. Uygulamayı indirdikten sonra gerekli bildirim iznini verip uygulamayı kullanmaya başlıyorsunuz.
Cuma hutbeleri. 20 Mart. 20 Mart Perşembe.
Evet değerli takipçilerimiz, burada sol en üstte günün tarihi, yani bugünün tarihi yazıyor. Uygulamada ayrıca günlük hadis ayetlerle ilgili bildirimleri açtıktan sonra günlük hadis bildirimlerini de alıyorsunuz. İşte ayet hadisleriyle ilgili. Cuma günleri de güncel Cuma hutbesi yüklendikten sonra yine bildirim alıyorsunuz.
Ayet ve hadisler.
Burada ayet ve hadislere ulaştığımız bölüm günün ayetine, hadisine de ana ekrandan da ulaşmak mümkün. Şimdi ona da bakacağız.
20 Ramazan 1446. Gündüzün iki tarafında, gecenin de gündüze yakın saatlerinde namaz kılın. Şüphesiz ki iyilikler kötülükleri yok eder. İşte bu, öğüt almak isteyenler için bir hatırlatmadır.
Evet, duyduğunuz üzere bu şekilde görebiliyoruz. Burada da bir sağında da hangi sureden alındığı, kaçıncı ayet olduğu yazıyor.
11-114.
Buradan sonrası ise değerli takipçilerimiz hutbeler karşımıza geliyor.
20 Mart Perşembe. 20 Gündüzün 10 1-14 Mart 2025 İyilik Köprüsü, Zekat ve Fıtır Sadakası.
Sadece güncel hutbeyi değil, geçmiş haftalardaki hutbeleri de okuyup dinleyebiliyorsunuz değerli takipçilerimiz.
2-7 Mart 2025 İyilik Ayı Ramazan.
En güncelinden en eskiye doğru gidiyor.
3-28 Şubat 2025 Rahmet ve Mağfiret mevsimine girerken. 4-21 Şubat 2025 Gaybın bilgisi yalnızca Allah'a aittir.
İşte bu şekilde diğer hutbeleri de görüyorsunuz. Dedikten sonra biz bir tane hutbenin içine girelim ve size gerek yazılı okutalım, gerek bir de sesli halini gösterelim.
3, 2, 7, 1 14 Mart 2025 Geri.
Evet, açılmasını bekliyorum ve açıldı. Ben ekranın ortasından aşağıya doğru birazcık dokunacağım ve hutbenin bir bölümünden yazılı olarak size dinleteceğim değerli takipçilerimiz.
İslam'a göre zekat ve sadakada temlik esastır, yani onların bizzat fakirin eline ulaştırılması gerekmektedir. Bu itibarla zekat ve sadakalarımızı vermeye ihtiyaç sahibi akrabalarımızdan ve komşularımızdan başlamalı, köyümüzde, ilçemizde ve şehrimizde bulunan muhtaçları da gözetmeliyiz. Bununla birlikte bulunduğu yerde zekat ve fitrelerini verme imkanı bulamayanlar, yurt içi ve yurt dışındaki muhtaçlara yardım etmek isteyenler, vekalet yoluyla zekat ve fitrelerini verebilirler. Ancak o zaman da zekat ve sadakaların gerçek sahiplerine ulaşıp ulaşmadığının takibi mutlaka yapılmalıdır.
Evet, birazcık ortasından başladık değerli takipçilerimiz. Aşağıya doğru dokunduğum için.
İslam'a göre, Yüce Rabbimiz, görüntü. Değerli müminler.
Evet, ben şimdi hızlıca başlık kısmına geleceğim.
Paylaşma ve kıymetli Müslüman. İslam'ın ve aziz müminler. 1 Bakara, nokta 2, Yüce Di, Muhterem Müslüman, İyilik Köprüsü, 3 nokta. İyilik Köprüsü, zekat ve fıtır sadakası.
Evet, burası başlığı, hani bu alt başlığı olarak hatta düşünebiliriz.
Geri. İyilik Köprüsü, 14 Mart, İyilik Köprüsü, zekat ve fıtır sadakası.
Evet, ana başlık burada da yer alıyor.
14 Mart 2025.
Evet, 14'ünde yüklenmiş.
Tarih, 14.03.2025.
Bu hutbede 14 Mart'ta verildiğini buradan da anlayabiliyoruz değerli takipçilerimiz. Buradaki etiketsiz alanlara hiç dokunmayın. Bunlara takılmanıza gerek yok.
3 nokta.
Şimdi geldik sesli bir şekilde dinleme kısmına.
Tarih, 14 Mart 2025. İyilik. Geri.
Evet, gerinin bir sağında burası değerli takipçilerimiz etiketsiz bir alan, fakat üstüne tıkladığımızda hutbeyi dinlemeye başlayabiliyoruz.
Geri.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İşte duyduğunuz üzere değerli takipçilerimiz bu şekilde sesli de dinleyebiliyoruz.
Geri.
Hutbe kısmı bu şekilde. Demin aralarda hızlı geçtim fakat işte ilgili surelerden ilgili ayetlerin de alındığını, kaynaklarını da hutbenin içinde de bize okuyor değerli takipçilerimiz. Dedikten sonra şimdi geri diyelim.
Geri.
20 Mart Perşembe.
Ve ayetler ve hadisler kısmına geldik.
Ayet ve hadis. 20 ayet ve hadisler. A, geri.
Geri tuşunun yine sağ tarafında bir etiketsiz alan var değerli takipçilerimiz. Burası bildirim ayarının yapıldığı yer. Yani siz uygulamayı kurdunuz, bildirim izni verdiniz fakat her gün bildirim almak istemiyorsanız belirli zamanlarda bildirim seçeneğini değiştirmek istiyorsanız buraya tıklarsınız ve
Her güne özel sizin için hazırlanan ayet ve hadis bildirimler açık.
bu bildirimler açık dediği yerden bildirimleri açıp kapatabilirsiniz değerli takipçilerimiz.
Her güne özel sizin bildirim ayarları.
Bakın bildirim ayarları diyor zaten.
Kapat.
Burayı kapat diyorum şimdi.
Kapat. 77 18 Mart Salı'ya iman edenler. 79 ayet her geri. Her güne özel sizin için hazırlanan ayet ve hadisler.
Evet, bölümün açıklamasını yaptı bize değerli takipçilerimiz. Buradan sonrası ise en güncel, yani bugünün ayetinden geçmiş günlere kadar olan ayet ve hadisleri görebiliyoruz.
79 20 Mart Perşembe gündüzün iki taraf.
Evet, ben mesela dünün ayetini okutmak istiyorum size.
Geri. Her güne ayet ve 79 78 19 Mart Çarşamba bir kimsenin sağlığında bir dirhem sadaka vermesi, ölürken 100 dirhem sadaka dağıtmasından daha hayırlıdır. Paylaş Ebu Davud, Vesaya, 3.
İşte bu şekilde yine sağa çektikçe önceki günlere gidebiliyoruz.
77 18 Mart Salı'ya iman edenler. Karşılıklı rızaya dayanan ticaret dışında, mallarınızı aranızda haksızlıkla yemeyin ve kendinizi öldürmeyin. Şüphesiz Allah size karşı çok merhametlidir. Paylaş, Nisa, 4-29.
Evet, ayetleri, hadisleri paylaşma imkanı da sunuyor değerli takipçilerimiz. Şimdi buraya bir tıklayalım. Üstüne çift dokunduğumuzda paylaşma seçenekleri açılacak.
77 18 Mart Salı dua eden eller, ey iman edenler, karşılıklı rızaya dayanan ticaret dışında, mallarınızı aranızda haksızlıkla yemeyin ve kendinizi öldürmeyin. Şüphesiz Allah size karşı çok merhametlidir. Nisa, 4-29, her güne özel sizin için hazırlanan ayet ve hadislerden günlük hayatına dokunan ve bilgilendirici kısa okuma metinlerini almak için. App Store, https://apps.apple.com/p/6738623.719. Google Play, https://play.google.com/store.
Evet değerli takipçilerimiz, buradan paylaşabiliyorsunuz dediğim gibi, fakat linkli bir şekilde paylaşıyor. Yani eğer link gözükmesini istemiyorsanız önce paylaşmadan önce linkli kısımlarını silip o şekilde paylaşabilirsiniz. Şimdi paylaşma seçeneklerine de bakalım.
Mail, düğme, WhatsApp, düğme, Notes, düğme, Reminders, düğme.
Gibi gibi bu şekilde gidiyor değerli takipçilerimiz.
Daha fazla, copy, düğme.
Mesela copy deyip kopyalayabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu şekilde paylaşmak mümkün.
Dismiss pop-up.
Geri. 20 Mart Perşembe.
Evet, ayet ve hadisler kısmı da bu şekildeydi değerli takipçilerimiz. Geldik yine bir uygulama anlatımının sonuna. Benim sizlere bu uygulamayla ilgili anlatabileceklerim bu şekildeydi. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sorularınızı, görüşlerinizi videonun yorumlar bölümünden bize yazmayı, faydalı bulduysanız çevreniz ile paylaşmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bu ve bunun gibi pek çok faydalı içeriğimize ulaşıp ilk sizin haberinizin olması için bildirimleri açıp tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Başka bir uygulama anlatımına kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize hayırlı, bereketli Ramazanlar. Şimdiden cumanız mübarek olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.